Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün sizlere oyunumuzda yeni gelen gizemler ve görünmez olma taktiklerini göstereceğim. Gördüğünüz üzere oyunumuza yeni araba eklendi. Gördüğünüz gibi fırlayabiliyoruz. Aslında bunun kırk beş gitmesi lazım ama böyle bir şey geldi. Çok çok güzel. Beğendim yani. Yarış yapabiliriz. Hem de yap, yarış yapmak için şöyle bir şehir yapabiliriz. Sen şöyle. Şurayı seçtik. Yarış yapabiliriz böyle, yanımda şey olmadığı için biri yarış yapamayacağız ama biraz sonra yarış yap falan yapabiliriz. Gördüğünüz gibi buradan yarış yapabiliriz ama ben burayı kaldırmak zorundayım. Burayı kaldıralım çünkü daha çok gizem göstereceğim. Bunlar az. Şimdi oyundan kaldırılan bir şey göstereceğim size. Oyundan kaldırılan bir şey göstereceğim. Bildiğiniz üzere şimdi göster göstereceğim yere gidiyoruz. Bildiğiniz gibi bu hastanenin içinde bir gizli bir oda var. İkisi de yine orada. Yok lan, mücevher yeriymiş. Yanlış yere geri. X, X makinesinin burada bir gizli bir yer var. Bu da arkasında vardı. Ama o kaldırıldı arkadaşlar. Kaldırıldı. Böyle bir şey kaldırıldı. Burada vardı ama artık kaldırıldı o gizli yer. Onunla portal açabiliyorduk. Hem de içine bakalım. Bunun içine girmeye çalışacağız. Yatağı içine koyabilirsem girmeye çalışırız. Evet, içinde bir yer var. Ama girişini kaldırmışlar. Boyumuzu bir e, uzatabilir miyiz? Şu yatak kısmı içeride olması lazım. Yatak kısmı.
İşte burası. Hey, burasıymış. Buradan girmeye çalışıyorum ama girilmiyor. Orası kapatılmış arkadaşlar. Daha yeni fark ettim ben de. Kapatılmış. İçisine de koyamıyorum. Ta nereye koyuyor? Bak dışarıya çıktı. Gördüğünüz gibi. O yer aslında bu yermiş. Bu kapalı oda. Bu yer aslında o yermiş. Bunu da öğrenmiş oldu. Şimdi size öb göz, öbür göstereceğim bir şey de buradan bir tane araba çağıralım. Merak etmeyin. Sıkıntı olmayacak. Şimdi bu belediye binasına geldik değil mi? Zaten yakınımızdaymış. Ben de bir şey zannettim. Belediye binasında böyle bir Rotten var. Gördüğünüz gibi. Bunun ismini sakın unutmayın. Rotten. C F Rotten. Rotten yani. Şimdi mezarlığa gidelim. Rotten. Ve burada işte o adamın ismi var. Rip Rotten. Bu adamın ismini yazabiliyoruz. Bunu gördüğünüz gibi. Şimdi bu, bu mezarlığın, bu mezarlık biliyorsunuz. Bu mezarlık açılıyor. Girebiliyoruz. Şimdi oyunumun sesini yükselttim. Buraya bastım. Ses geliyor değil mi? Gördüğünüz gibi zombi sesi geldi. Bu mezarlığı bakın, arkasına iyi bakın. Hiçbir şey yazmıyor. Şimdi hemen buradan buraya geliyoruz. Buradan şimdi bu göstereceğimlere iyi bakın. Şuradan şunu basıyoruz. Ateş yandı. Buradan buna ve bunu oturuyoruz. Gördüğünüz gibi buna bir de bunu oturuyoruz. Ondan sonra ondan sonra şimdi şöyle bir tane kaykaya alalım gidelim.
Kütüphane öbür tarafta mıydı? Evet, öbür taraftaydı. Kütüphane. Şimdi kütüphaneye gideceğiz. Kütüphanede o kitap var ya, kütüphanedeki o kitabı alacağız. Buradan hop diyoruz. Bu kitap normalde burada yok ama otel böyle bozuluyor. Otele gitmeye gerek yok. Benim hatırladığıma göre böyle. Lan Borkan. Lan oğlum ne oluyor? Ya ay ben seni. Bisikletle gideyim. Oraya gideceğiz şimdi. Bu kitabı elimize aldık gördüğünüz gibi. İşte geliyoruz buraya. İşte geldik. Şimdi bunun arkasına bakıyoruz. Yine boş. Ben nasıl yapıldığını unuttum ama bunun arkasında bir şey yazılıyor. Bir şey yaparak ben nasıl yapıldığını unuttum ama öbür videolarımda gösteririm ben bunu. Eskiden de göstermişimdir belki de. Bilmiyorum. Şimdi size göstereceğim öbür şeyde görünmez olmayı öbür videoda göstereyim. Görünmez olmayı size böyle bir saklanmaç. Benim biliyorsunuz ben bir şey ben bir tane video yapmıştım. Orada hacker evi. Hacker evi videosu yapmıştım biliyorsunuz. O videoda bir şey yapmayı unutmuşuz. Ya da bu videoda göstereyim. Ben de premium olmadığı için çıkıp yeniden gireceğim, gireceğim oyuna. Şimdi bu hacker evi biliyorsunuz. Herkes bilir. Zaten bilmeyenler de varsa bilir. Şuraya basıyoruz. Şuradan buna hemen indiriyoruz. Ezilmeyelim, ezilmeyelim, ezilmeyelim. Heh. İndirdik. Lan oyunum niye kasıyor? Normalde kasmıyor benim oyunum. Neyse. Geldik buraya.
Gördüğünüz gibi. Buradan şimdi size göstereceğim yere, burada bir tane fırın var. Masum, hiçbir şey olmayan. Bunun üstüne atlayalım bir de ne, ne varmış burada. Gördüğünüz gibi gizli bir geçit varmış. Size bunu da göstermek istediğim labirent gibi bir yer var. Bu labirenti yapmak, bu labirenti geçmek çok zor. Aslında burada evin kasası bile ne var? Evin kasası bu labirentte ama bu labirenti kasaya gitmemiz imkansız. Kasaya yatak koyarak gideceğiz ama şimdi ben onunla uğraşmayacağım. O zaman öbürümüze geçelim, ayrıl dedim. Hem oyunumuz rahatlar. Şimdi gör, gel, geldik. Brookhaven R P. sekiz yüz beş bin kişi izliyor. elli bin virgül dört bir. Herkes arkadaşlar Brookhaven oynuyor arkadaşlar ya. Çünkü çok güzel bir oyun. Oyunum kastı ya, ne oluyor? Bir çıkıp yeniden girelim oyunumuza. Oyunumuza bir çıkıp yeniden girdik. Oyunum niye kastı? Hala bilmiyorum. Şimdi girelim hemen Brookhaven'a. Aa, bugün bir tane daha, iki tane daha video gelebilir. Biri eFootball iki bin yirmi dört. Biri de yine Roblox. Bütün evlerin kasası. Ya da kasayı mı? Ya da kasayı mı şey yapsam? Göstersem bu videodaki. Görünmez olmayı mı göstersem? Kafam karıştı. Hadi artık. Gir.
Brookhaven bizi istemiyor musun ya? Allah Allah. Brookhaven sanırım bizi istemiyor. Yok arkadaşlar. Brookhaven bizi istemiyor. Biz onu öbür Roblox videomda göstereyim. O zaman görüşmek üzere. Bay bay. Görüşürüz. Sağdaki videolara tıklayıp abone